Merhaba arkadaşlar. Kanalımızda harika bir dönüm noktasına ulaştık. Tam seksen altı kişilik kocaman bir aile olduk. Bu inanılmaz destek için size teşekkür ediyorum. İşte bu özel anı kutlamak ve desteğinizi ödüllendirmek için uzun zamandır yaptığım bir çalışma vardı. Size onlardan hediyeler yollamak istiyorum. Yaprak çekilişi. Bu sadece bir hediye değil, doğayla sanatın birleştiği ruhumdan bir parça. Beş şanslı kişiye birçok yerden, ülkemden ve yurt dışından topladığım yapraklara kendi ellerimle, özenle hazırladığım doğanın en narin tuvaline yapraklar üzerine yapılmış farklı parçayı sizlere hediye edeceğim. Bunları sizlere ulaştırmak için heyecanla bekliyorum. Belki de bu özel yapraklar evinize şans, uğur ve sevgi getirecek. Peki çekilişe nasıl katılacaksınız? Şartlar çok basit ve sadece birkaç saniyenizi alacak. Eğer kanala abone değilseniz kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenin ve yorumlarda kalbinizden geçen bir kelimeyi veya sadece katılıyorum yazın. Hepsi bu kadar. Gelelim en önemli kısma. Çekiliş ne zaman bitecek? Çekilişimiz kanalımız tam iki yüz aboneye ulaştığı an sona erecek. Ne kadar hızlı büyürsek hediyeler o kadar hızlı sahiplerini bulacak. Bu hedefi beraberce aşalım. Hedefimiz iki yüz abone. Desteğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinize bol şans.